Herkese selamlar, ben Sibel. Oyunumuzun adı Yalnız Noel Davetsiz Misafir. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, Christmas is coming. Onun için hazırlık yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Ne oluyor be? Heh, kapılar. Okey. Oha. Bu Türk evi mi? <laughs> Oha, harbiden bizim şeylerden var, halılardan var, duvara asmışlar. Ne yapacağız dayı? Heh, şurada bir olayımız var herhalde ama burada da hiçbir şey yazmıyor. Garip. Yani yılbaşı adına ne yapabilirim? Ha, önce laptopumdan Christmas müziğini açmam lazım. Dan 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 dan. Açalım abim. Açtın mı? İşte bu. Great. Şimdi listemizi bulacağız dostlar. Listemiz nerede acaba? Ağacımızı süsleyeceğiz herhalde. Listeyi bulursak eğer. Kimin odası bu? Ha, liste buradaymış ya kız. Niye söylemiyorsun? Oh, önce mutfakta kahvaltı yapacağız. Tamam. Sonra ağacı süsleyeceğiz. Sonra duş alacağım. Ondan sonra Noel Baba'yla bir yolculuğa çıkacağız. Sonra Noel Baba'ya bir tuzak kuracağız. Neden böyle yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Ardından da arkadaşlar yeni yıl filmi izleyeceğiz. Okey. Önce yemek yemem gerekiyor. Şunları yesem. Dolap açalım. Hiçbir şey yok. Ne yiyeceğim ben? Ya bunu yiyeceğim yani kahvaltı olarak. Bunu yemeyen de ne bileyim. Gerçekten gayet güzeldi bu arada. Şimdi ihtiyacımız olan şey neydi? Ne yap diyordu? Ağacı mı süsle diyordu bu. Okey. Ağacı süsleyeceğiz şimdi. Ağacı nasıl süsleyeceğim? Dekorlar bulmam lazım. Evet. Christmas dekorasyonlarını bulmam lazım. Nereden bulacağız peki? Mesela şu bir Christmas dekorasyon değil mi dayı? Aa, buradaymış kız. Tamam, bunları alıp götüreceğiz. Ağacı süsleyeceğiz. Haydi bakalım. Şöyle gideyim ben bir. Oo, bu kadar basit miydi? Vallahi ne kadar hızlı yaptın ya. Ben sırf üşendiğimden ağaç kurmadım yani bu yıl. Böyle olsaydı kurardım. Şimdi arkadaşlar benim duş almam lazım. Ne alakaysa. Hadi bakalım. Görevimiz neyse onu yapıyoruz. Duş alanı herhalde şuradaydı. Evet. Bakıyorum şöyle. Boyum da çok küçük bu arada. Buraya geldim, duş aldım. Annem nasıl izin veriyor benim tek başıma duş almama yalnız. Tabii gözümüzü kapadık açtık sanki bir şey göreceğiz gibi ya.
Hayır. Tamam mı artık? Su gitti yani bir sürü. Wow, evet. Duşumuzu da aldık. Şu an Noel Baba için şeytani bir plan hazırlayacağız. Ne yapacağız? Zil bul diyor. Zili bulacağız. Ne ara kurulandım, üstümü giyindim, zil buluyorum gerçekten. Zili ben şurada bir yerde görmüştüm ya. Kitli mi bura? Niye kitli? Sanki zili ben buralarda bir yerlerde görmüştüm. Bakıyorum. Ha şuradaydı ya zil. Dur şurada. İşte burada zil. Okey. Zil aldık, ip aldık. Bunları ne yapacağım ben şimdi? Ha, evet. Tamam, her şeyimiz okey. Şu an tuzağı kurduk mu? Ne ara kurduk tuzağı? Ağacın oraya kurduk. Tamam, şu an her yıl izlediğimiz Noel filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şöminemizi de bir yaksak çok güzel olurdu aslında. Açayım. Şöyle oturayım. Noel filmimi izleyeyim. Yani şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Yaşasın. Filmimi izleyemiyorum. Ağacım da kırılmış. Aha Noel Baba. Noel Baba tuzağa düşmüş. Hemen Noel Baba'ya niye tuzak kuruyorum onu algılayamadım zaten. Yani onu aşamadım bir arkadaşlar. Şimdi birazdan o bana tuzak kuracak gibi ama. Şunları alsam. Arkadaşlar göremiyorum hiçbir şey. Işıklar niye gitti ya? Birazdan bir jumpscare görebiliriz, haberiniz olsun. Tamam mı? Bu ne? Ha gece lambam yanıyor. Bir şey de göremiyorum ki. Nereye gidiyor? <laughs> Allah'ın belası. <laughs> Evet. Hayatımda oynadığım herhalde en boş oyundu ya bu. İnanamıyorum şu an gerçekten. Ama bir altım etmedim de değil. <laughs> Neyse olaya bakalım. Korkuttu mu? Korkuttu. Tuzağı kurduk mu? Kurduk. Aklımız çıktı mı? Hafif. Allah razı olsun Noel Baba. Ne diyeyim sana ya. Bence bu oyun aşırı kısa oldu. Noel oyunlarından devam edelim diyorum. Şimdi oynayacağımız oyun adı ise The Present. Yani bir hediyemiz var. Noel hediyesi açmaya hazırsanız oyunumuz başlıyor. Bu herhalde 144p. Nerede diyen benim?
Evet, hediyem nerede? Allah Allah. Ay kapı çaldı, zil çaldı. Kim geldi? What? Oo, bir hediyem var. Bu ne be? Süt mü geldi bana? Herhalde süt bu. Oha, Noel hediyesi süt. Okey. Oo. Kapı kendiliğinden kapandı garip bir şekilde. Tamam, başka ben kontrol... Yine mi? Abi sürekli hediye mi geliyor bana? Ne <laughs> diyorsun ya? Kız? Nerede hediye? Yani göremiyorum. Bir hediyemiz daha. Bu arada kim bırakıyor bunu ya? O ne be? Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Bu nasıl bir pikselli bir oyun? Kim bıraktı? Gitmeme dizin yok. Neyse. Ben gidiyorum. Bye. Bir duşa gireceğim ya. Bir izin vermediler abi. Bu. Bu da kütüphanem. Yatağım falan. Yine geldi hediye arkadaşlar. <laughs> Yaşasın yani, sevinsem mi üzülsem mi bilmiyorum. Bir laptop. Diğerleri neydi? Süt ve bir tane biblo. Ama bu laptopa çok sevindim. Ama alıp içeri gönderemiyorum garip bir şekilde. Okey. Ne yapsam ki? TV mivi izlesek, bir şeyler yapsak. Yani. Ah, yine şaşırdık mı? Yine geldi hediye. Gerçekten. Noel Baba beni hediyeleri... Boyu. Derken bu ne? <laughs> Kimin eli o? Ama böyle bir hediye göndermezsin be. Bence açmayalım bir daha. Ne dersiniz? Birazdan birinin kafası çıkabilir yani. <gasps> Oha, imdat. Ay, çok korkunç. Niye geliyor böyle şeyler? Birbirini tehdit ediyor ben. Açma kapıyı, açma. Açma. Allah'ım. Korkuyorum gerçekten. Ne? Ha, tatlı bir şey geldi. Bir oyuncak ama diğerleri ne alakaydı peki? Ha? Hayır. Ay uzağa koymuş bu sefer. Beni yiyecek herhalde. Niye uzağa koydu? Vallahi birazdan jumpscare gelebilir. Allah Allah, yine bir oyuncak. Ne istiyorsun kız benden? Peluş.
<laughs> Altım ettim. Vallahi hiç beklemiyordum ya. Aklım çıktı be. Üf. Senin ziline de sana da açmıyorum, istemiyorum hediyenizi ya. Biraz daha uzağa koyayım. Oha, hediye yok. Evime girmiş. Allah seni kahretsin. Aa, ağacı devirmiş. Allah Allah. Ya korkuyorum. <laughs> Yemin ederim korkuyorum. <laughs> Açmak istiyorum ben hediyenizi falan. Hediye mi diye istemiyorum abi. Allah seni kahretsin. Ne oluyor? Ne oluyor? Abo. Oo. Beni bu ne yapacak bak. Bu beni bir şeyler yapacak. <laughs> Ne olur açmayalım. Evi başıma yıkıyor bu benim sürekli. Allah kahretsin. Ne oluyor? Oha! Evimi yok etmiş. Vay hırsız vay. Hediye getirip getirip beni kandırdı. Şuna bakın. Bütün evimi almış götürmüş ya. Allah, bu ne? Big Brother. <laughs> Büyük birader seni izliyor. Radyo var bir tane. Evimde sadece bir radyo ve kocaman gözler. No abi. Aa! <laughs> Ne demeye çalışıyorsun? Allah sizi var ya, şu zili kökünden sökeceğim. Öldüm herhalde arkadaşlar. İnanamıyorum. Öleyim bari şuraya, ne yapayım? Hala mı ya? Kırmızı kırmızı görünmüyor bir de. Aha, hayırlı olsun. Beni buraya terk etti. <laughs> Evet. Bu oyundan anlayacağımız tek şey şu. Noel Baba'dan veya hiç kimseden hediye falan almayın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Of. Bir piksel oyunun nasıl bu kadar korkunç olabiliyor? Gerçekten algılayamıyorum. Ama güzeldi. Bence diğerinden daha güzeldi bu. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Noel korku oyunları oynadık. Umarım video beğenmişsinizdir ve benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.